Dolacaq və böyle yere vuracağım, sındıracağım, elə açacağım. Ama T L olacaq içində. Getdik. Xeyir olsun, xeyir olsun, xeyir olsun, bereketli olsun, bereketli olsun. Xeyir olsun, bereketli olsun. on bin töküm otuz bin çıxsın. Amin, amin. Bereketli olsun, bereketli olsun, bereketli olsun, xeyir olsun, xeyir olsun. Xeyir olsun, xeyir olsun. Bereketli olsun. Hele sürpriz var, sürpriz. Hele sürpriz var. Siz bilmirsiniz. Siz bilmirsiniz. Ben Iğdır'a gedəndə orada kendime cehiz alırdım ve cehiz almak için buradan dolar götürmüştüm. Orada doları bozdurdum ve T L ile aldım cehizlerimi. Orada aldığım cehizlerden bana paracıklar kaldı. Yani T L'ler. Bakın. Acaba kaç atsam acaba? Ne kadar atım? iki yüz T L. Bak iki yüz T L. bin T L atacağım. bin T L atacağım içine. İnşallah hayırlı uğurlu olar. bin T L atacağım. Cehiz paramdı. Cehiz param. Bu bana çok uğurlu gelir inşallah. İnşallah bol bereketli olar. İnşallah xeyir işə. Necə ki mən indi bunun içindən çıxartdığım pulu toya xərcləyirəm, xeyir işə xərcləyirəm. İnşallah bu dolandan sonra bunu da xeyir işə xərcləyərik. İnşallah çocuğumuzun doğma sebebiyle bunu açarım. Hardan bilirsən? Amin Allah, amin. O günləri də bizə göstər. O günləri də bizə göstər. Aynen. İki yıl sonra, iki yıl sonra bunu açaram. Ya da bir yıl sonra. Bakarız. Boy, vallahi mı? Ay, o zaman ben buna te... Kaç T L attım ben bunun içine? Kuru tüm paramı atacağım ben. Niye stop demişsiniz? Niye stop demişsiniz? Kaç tanesini attım içine? Beş mi? Bin T L'yi attım bitti mi? O zaman beş kere iki yüz bin eləyir də. Dört mü beş mi? Yalan demeyin ha. Sekiz mi? Ne sekizi? Delisən sen. Üç mü? Aha, hələ bir şey yazır. Gəl indi çıx bu işin içindən. Üç mü, dört mü, beş mi? Qurru.
Gitti paralar ha, gitti paralar. Kuru ben bununla daha alacağım cehizler vardı Türkiye'ye gidince. Hepsini attıracaksınız ha mənə. Tamam, son birini dağıtıram bəsdir. Üç mü? Yaxşı, indi bunu atıram dört olur. Yaxşı, bunu atıram dört olur, biri qalır onda, eləmi? Aha, birini də atıram bəsdir. Tam bunu da atıram bəsdir. Kuru yeter de valla para kalmadı ha. Aha, bitti. Bitti. Yaxşı, qurtardı, atmıram da, atmıram, yeter. Canlar vallahi daha o kadar para lazım, o kadar cehiz alacağım. Bu da mənə qalsın da, bu da mənə qalsın. Qurru. Tamam, qurtardı, qurtardı. Sağlam, sağlam. Kuru yok iyi, bunu açan, bunu açan olursa zaten direkt fark ederim. Dur buraya imzamı atıram. Tamam. Tarih yaz. He valla bugün bugün kaçıdır? Bugün kaçıdır? otuz biri de. Biri de yoksa. otuz biri. Tamam, otuz bir. on birinci aydı da. Tamam, şaka yapıram. onuncu aydı. iki bin yirmi üçtü da. Ay yerleşmedi. Aha yazdım. Yazdım otuz iki. <laughs> Boş boş danışma. yirmi dört.